Evet arkadaşlar, ikinci fasiküldeki dördüncü ünitemizde devam ediyorum. Şimdi halk kültürü ve kitabi kültür, fetihlerle gelen değişim başlığını birlikte işleyeceğiz. Bakın, Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde ortaya çıkan sözlü ve yazılı edebiyat ürünleri Türkiye Selçukluları ve Beylikler dönemi edebiyat ürünleriyle benzerlik göstermektedir. E, tabii ki Osmanlı Devleti de zaten bu beyliklerden bir tanesiydi ki öncesinde de zaten Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'da vardı. Yazılı ve sözlü e, ürünler bakalım şimdi. Önce halk kültürüyle başlıyorum arkadaşlar. Anadolu'da on ikinci yüzyıldan itibaren insanlar hikaye dinleyerek, e, kukla ve taklit izleyerek, nükte ve şaka yaparak gülüp eğlenirlerdi. E, Türkiye Selçuklu ve Anadolu beyliklerinin saraylarında nedim, taklitçi, ozan, aşık ve şairler bulunurdu. E, ve bakın ne kadar önem verilmiş bunlara. Bu kişiler edebi terbiye sahibi, bilgili e, ve zeki insanlardı arkadaşlar. Ee, anlatılanlar işte masal, menkıbe, fıkra ve hikayelerle eski Türk kültürü, İran, Hint, e, İslam ananeleri ve hikayeleridir. Bakın hepsinin birleşimi olan e, farklı güzel bir e, halk kültürü, sözlü kültür unsuru oluşmuştur. E, bakın on beşinci yüzyıldan itibaren e, meddahlık gitgide yaygınlaşmış ve nedimlerle meddahlar e, aynı anlamda kullanılmaya başlanmıştır. Meddahlık on beşinci yüzyılda özellikle gelişmiş arkadaşlar. Bu dönemde ozanların yerini aşık ve e, saz şairleri almaya başlamış on beşinci yüzyılda. Eski Türk destanlarında, şiirlerinde yer alan vatan sevgisi, kahramanlık gibi temalar Anadolu sözlü kültürüne, kültüründe yeniden şekillenmiş ve bakın e, halk e, özellikle de hak ettiği yeri almıştır, gelişmiştir, daha gelişmiştir e, o sözlü kültür arkadaşlar. İşte Köroğlu'nun e, Bolu Bey'ine karşı yapmış olduğu mücadele e, ve e, bu türünde en güzel örneklerinden bir tanesidir. Ne diyor arkadaşlar? Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ee, bakın at kişnemesinden kalkan sesinden e, dağlar seda verip seslenmelidir. Değil mi? E, bu e, Bolu Bey'ine karşı e, Köroğlu'nun e, duruşu e, arkadaşlar. E, bu bölümde anlattığım kısım halk kültürü, sözlü kültürdü arkadaşlar. Şimdi kitabi kültüre bakalım. E, Osmanlılar e, kültürlerini kaydederek e, korumuş ve e, işte kendisinden sonra gelen nesillere aktarmışlardır. Bu önemli. E, kültürün yazılı olarak aktarılmasında işte fermanlar, beratlar, Ahitnameler, e, bakın e, tercümeler, kitaplar, risaleler, minyatürler oldukça etkili olmuştur. Oldukça arkadaşlar. Osmanlı hükümdarlarının kendilerine ait kütüphaneleri olmuş ve buna da çok kıymet vermişlerdir. Ee, ilk saray kütüphanesinde bu önemli. Lütfen başına bir işaret koyun. Ee, Birinci Murat Bursa'da inşa etmiştir, kurmuştur arkadaşlar. İlk saray kütüphanesini Birinci Murat Bursa'da kurmuştur. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren batılılaşma hareketlerinin etkisiyle bakın Darülfünun, e, Hendesane, Mühendishane, Muallimhane gibi üniversite kütüphaneleri de artık ön plana çıkmaya başlamıştır. on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren e, bu kütüphaneler ön plana çıkmış. Osmanlı padişahları şair ve bilim insanlarını himaye etmişler. Arapça ve Farsça pek çok eseri Türk kültürüne kazandırmışlardır. Ee, ve bakın böylece toplumun bilgi ve kültür seviyesini de artırmışlardır. Yani Osmanlı padişahları arkadaşlar şair ve bilim insanlarına çok büyük kıymet vermiştir. Ee, Fatih'in kendi kurduğu saray kütüphaneleri dışında ülkenin e, çeşitli e, şehirlerinde yaptığı, yaptırdığı külliye, cami ve medreselerin içerisine de kütüphaneler kurdurmuş ve bu kadar kıymet vermiştir. E, yine Yavuz Sultan Selim arkadaşlar e, eğitim öğretim, e, eğitim öğretime, işte bilime, sanata, kültüre büyük önem vermiş. E, işte Urfa, Kahire, İskenderiye, Halep, Kudüs, Şam'da e, kültür ve sanat eserlerini İstanbul'a getirtmiştir. Bu açıdan önemlidir. E, Kanuni Sultan Süleyman mesela Macar Kralı Matthias Corvinus'un bakın e, kütüphanesinden bazı kitapların İstanbul'a getirtilmesini istemiştir. E, yani e, padişahlar e, bilim insanlarına, şairlere e, büyük önem vermiş. E, birçok şehirde İstanbul'da kütüphaneler kurdurmuş ve başka şehirlerden önemli kitapları da bu kütüphanelere getirtmiştir arkadaşlar. Bakın e, ikinci Murat dönemi kültürel faaliyetleri e, kısmına bakalım birlikte. Türk diline büyük önem vermiş ikinci Murat arkadaşlar. E, Türkçe yazdırdığı eserler dışında birçok yabancı eseri de Türkçe'ye çevirmiştir. Bakın Türkçe'ye, Türkçe eserlere büyük önem veriyor ikinci Murat. E, Aşık Paşazade'nin yazdığı Garipname bu dönemin en önemli eserlerindendir. Lütfen bilelim. Buraya da bir yıldız koyalım. İkinci Murat, Danişmentli ve Selçuklu devirlerindeki Fars kültürünün etkilerini unutturmak için milli bir kültüre öncülük etmiştir. Yani Türk kültürünü ön plana çıkaran bir padişahtan, ikinci Murat'tan söz ediyoruz. Ee, ve bakın e, bu ikinci Murat döneminde paralara ilk defa Kayı boyu damgası basılmış. Ayrıca Oğuz, Korkut gibi isimler şehzadelere konulmuştur. E, bu da Türk diliyle ilgili somut adımlar atıldığını göstermektedir. Paul Wittek'e göre ikinci Murat'ın milliyet fikri şehzade olarak bulunduğu Amasya'nın Türk sosyokültürel yapısından kaynaklanmaktadır. Yani sancaklara gidiyor ya şehzadeler. E, İkinci Murat'ın gittiği sancakta Amasya. E, burada da yoğun bir Türk sosyokültürel yapısı vardır. Paul Wittek de diyor ki ikinci Murat bundan etkilenmiştir. E, bakın ikinci Murat döneminde Türkçenin önemli eserleri ve yazarları Yazıcızade Ali'nin Tevarih Ali Osman'ı var. Molla Arif Ali'nin Danişmentnamesi, Şeyh'inin Hüsrev ve Şirin'i, e, Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi, Yazıcızade Mehmet Efendi'nin Muhammediyesi bu dönemdeki önemli eserlerdendir arkadaşlar. İkinci Murat döneminde bilimsel ve kültürel çalışmalara büyük destek verilmiş. Bu yüzden bakın Türkistan, Azerbaycan, Orta Doğu'dan tanınmış birçok bilim insanı işte Edirne ve Bursa'ya yerleşmiştir. Bu değerden, bu kıymetten kaynaklı olarak. Şimdi ikinci Murat döneminden sonra şair sultanlara bakalım. Osmanlı padişahları sadece siyasi işlerle meşgul olmamış, olmamış arkadaşlar. Birçok sanat alanıyla, birçok kültürel faaliyette bulunarak ön plana çıkmışlardır. İkinci Murat'tan itibaren özellikle Osmanlı padişahlarının birçoğu şair olup divan edebiyatı geleneğinden kaynaklı olarak da mahlaslar, takma adlar kullanmışlardır. Arkadaşlar buralarda A Y T'lerden, A Y T'de soru gelebiliyor buralarda. Dikkat edelim. Bakın ikinci Murat, Muradi, Fatih Sultan Mehmet Avni, ikinci Bayezid Adli, Yavuz Sultan Selim Selimi, Kanuni Sultan Süleyman Muhibbi, sevgili dost ünvan e, mahlaslarını, lakaplarını kullanmışlardır. Bir daha söyleyelim. ikinci Murat Muradi, Fatih Sultan Mehmet Avni, ikinci Bayezid Adli, Yavuz Sultan Selim Selimi, Kanuni Sultan Süleyman da ne ünvanını kullanmıştır? Muhibbi mahlasını şiirlerinde kullanmıştır arkadaşlar. Fetihlerle gelen dönüşüm ve Osmanlı şehirlerinin bakın yapısı. Şimdi e, Türkler fethettikleri bölgelerde bakın şehirlerde gayrimüslim mahalleleri dışında kendi mahallelerini kurmuş ve imar etmiştir. Yani Türkler gittikleri yerde Türk mahalleleri kurmuşlardır. Önemli. E, mesela Orhan Bey İznik'te kendi vakfı olarak kurduğu imaretiyle birlikte yeni bir şehir modeli ortaya çıkmıştır. Bu model en mükemmel halini İstanbul'da Türk şehir modeliyle e, almıştır arkadaşlar. Bakın Türk şehir modeli diye bir şeyden söz ediyoruz. Ee, Osmanlı bakın şehir merkezinde cami gibi bir mabet, e, başkentte saray, taşrada Sancakbeyi Konağı, bedesten gibi binalar yapmıştır. Bedestenler çarşılardı değil mi arkadaşlar? Önemli. E, merkezde bulunan e, yapıların etrafında saraçlar, kavaflar, sahaflar, yemeniciler, bakırcılar gibi birçok alanda e, çalışma yapan e, neler? Çarşılar da kurmuşlardır. Mesela saraçlar bu İşte eğer meğer atla ilgili şeyler satıyordu. Kavaflar kendi ayakkabı imal eden yerlerde arkadaşlar. Bezzazlar mesela kumaşçılardı. Bu iş bölgelerinden sonra konut bölgesi yer alıyordu. Yani önce merkezde işte cami, onun etrafında işte eğer merkezde ise başkentse saray oluyordu. Taşra'daysa Sancakbeyi Konağı oluyordu. Onun etrafında çeşitli çarşı esnafı bulunuyordu. Sonra da konutlar geliyordu. Osmanlı şehirlerinde mahalle sosyal sınıflaşmaya göre değil, bakın e, dine göre arkadaşlar, dini farklılıklara göre biçimleniyordu. Mahalleler Müslüman mahalleleri, gayrimüslim mahalleleri olarak ayrılıyordu. Yani bir sosyal statüye, bir sınıfa göre ayrılmıyordu. E, mahallelerde bakın birbirini tanıyan, bir ölçüde birbirine davranışlarından sorumlu, sosyal dayanışma içinde olan kişiler oluşturuyordu değil mi? Mahalle kültürü. Ne yazık ki şimdi kaybolmaya başlayan eski mahalle kültürü. Balkanlarda bulunan Filibe, Sofya, Belgrad, Üsküp, bakın bunlar küçük birer e, kasabayken Osmanlı Devleti döneminde büyük gelişmiş şehirler haline gelmiştir. Bu açıdan önemli. Bakın Edirne, Selanik, Silistre, Niğbolu gibi şehirler büyük gelişmeler göstermiştir. Şehirler başlangıçta idari ve askeri merkezlerken zamanla dokumacılık, boyacılık, bakın dericilik gibi el sanatlarının gelişmesiyle ticari e, merkezler haline de gelmiştir arkadaşlar. Yani Osmanlı'nın geliştirdiği ya da kurduğu şehirler e, zaman içerisinde büyük ticaret merkezleri haline gelmiştir. Unutmayalım. Şimdi Osmanlı'da el sanatları başlığına bakalım. İznik, Bursa, Edirne, İstanbul Osmanlı sanat ve mimarisinin beşiği olmuş. İznik, Bursa, Edirne ve İstanbul. Nakkaşlar, kuyumcular, katipler, ciltçiler, dokumacılar, kündekar gibi meslek grupları ahilik teşkilatına bağlı loncalar oluşturmuş ve esnaf şeyhleri tarafından yönetilmiştir. Ahiler, Osmanlı'daki lonca teşkilatı neydi arkadaşlar? Dini, sosyal, ekonomik e, kurumdu. E, esnaf ve zanaatkarların oluşturduğu birlikti. Bunu da unutmayalım. E, dokumacılık, Osmanlı dokumacılıkta çok gelişmiştir arkadaşlar. Pamuk, yün, keten, kadife, ipek gibi malzemelerin elde edilmesini, e, kumaş, halı gibi ürünlerin ortaya çıkmasına kadar hepsini içeren alana biz dokumacılık diyoruz zaten. E, dokuma da özellikle bakın Bursa'da yünlü ve ipekli kumaşlar e, ve her cins kadife dokunmuştur. Macaristan, İtalya, Polonya, Balkan ülkeleri, hatta Çin bile Bursa'dan kuman, kumaş satın almıştır ki Çin ipekleriyle ünlüdür değil mi? Bu kadar Bursa'mız gelişmiş. E, Türk alı, Türk alı kırmızısı yani ve Çini mavisi e, renklerin yapımını öğrenmek için Fransa'dan heyetler gelmiş. Bakın bu renklerin nasıl yapıldığını Türk alı ve Çini mavisini öğrenmek için Fransa'dan heyet geliyor.
Dokuma sanatı Osmanlı Devleti'nin iktisadi, sosyal ve ticari hayatında çok önemli bir yere sahip olmuştur. Yani dokumacılık ticaret açısından, ekonomik açıdan oldukça önemlidir. Görde düğümü ile yünden dokunmuş uşak halı, halıları en güzel dokuma örneklerindendir. Bu dönemde halıcılık da çok gelişmiş arkadaşlar. Ahşap işlemeciliğine bakalım. Ahşap sanatı daha çok geometrik yıldız motifleri ile fil dişi ve sedef kaplama olarak yapılmıştır arkadaşlar. İşte birinci Ahmet'in tahtı, Kur'an e, mahfazları, ondan sonra rahleler ve minberler bu sanatın en güzel örnekleridir. Ahşap bir malzemede işte desen ve çizimlere göre oyulmuş, yuvalarına işte gümüş, sedef, fil dişi gibi süs maddeleri yerleştirilmiştir. E, ki bu süsleme sanatına kakmacılık deniyordu arkadaşlar. Oymacılık ve kakmacılık diyoruz. Ahşap işleriyle uğraşanlara da kündekar deniyordu. Lütfen bilelim. Geçelim çini sanatı. Çini yüzeyleri süslemek için kullanılan bir yüzü sırlı pişmiş balçık toprak levhalardır. Binaların iç ve dış yüzeyinin süslenmesinde kullanılır. İznik, Kütahya, Bursa, Edirne ve İstanbul çinicilikte önemlidir. Bakın İznik Yeşil Camii, Topkapı Sarayı Çinili Köşk, Bursa Yeşil Camii, Bursa Yeşil Türbe çinicilik sanatının zirve yaptığı önemli eserlerdir arkadaşlar. Taş süsleme sanatına bakalım şimdi. Bakın ahşabı işledik, çiniyi işledik. Şimdi taş süsleme sanatı. Taş işlemeciliğin en önemli örnekleri bakın Bursa Yeşil Camii süslemesinde, Edirne Eski Camii minberinde kullanılmıştır. Önemli. İşte mezar taşlarında kadın, çocuk, erkek ve meslek başlıkları yapılmış. E, ve bu başlıklar ölenin sosyal durumu ve dönemin e, kıyafetleri hakkında bilgi vermiştir bize. E, ben hiç gittiniz mi bilmiyorum. E, değil mi? E, o Eyüp Sultan'ın üst tarafında e, Pierre Loti tepesinden inerken aşağıya değil mi mezarlıklar var. Orada bunların çok güzel örnekleri var arkadaşlar. Hat sanatına bakalım. Hat, Arap harflerini estetik ölçülerle yazmaktır. Güzel yazı sanatıdır. Ee, özellikle dini yapılarda yoğun bir şekilde görülmektedir. Hat sanatı dekoratif sanatların en önemli unsuru haline geliyor. En gelişmiş, Osmanlı'da en çok kullanılan sanat dallarından biridir. Ee, lütfen bu ismi bil, bu ismi Amasyalı Şeyh Hamdullah Hattatların kıblesi adını alacak kadar bu sanatı güzel icra etmiştir. Amasyalı Şeyh Hamdullah Hattatların kıblesi. E işte Ali bin Yahya Safi, Karahisarlı Ahmet, Hafız Osman diğer önemli hattatlarımızdır arkadaşlar. E, Bu bölümü de tamamlamış olduk.